Rahat zahmette, zahmette rahattadır. Said Nursi tam olarak böyle. Şimdi bir gün arabayla giderken böyle arkamdan son kasa, son model bir araba böyle cap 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 selektör yaptı. Neyse çektim köşeye, bir baktım. Böyle çok kodaman, kallavi bir arkadaş. Tanıyorum arkadaşı. Kalabalık böyle bir sülalenin çocuğu, kendi karizma, ticareti iyi, her yerde sözü geçer falan öyle bir arkadaş yani. Dışarıdan görülüp bu kadar imrenilecek hayat yaşayan bu arkadaşı ben bir saat intihar etmesin diye ikna etmeye çalıştım. Neden? Çünkü o gözüken rahat ve ihtişamlı, görkemli hayatı var ya, onun altında bir zahmet yatıyor. Fıtratına, nefsine ters hareket ettiğinden, yaratılış gayesine aykırı davrandığından dolayı ruhunun esas yaratılış sistemini bozuyor ve dünyada ne yaparsa yapsın tatmin olamayacağı, lezzet alamayacağı bir uçuruma, bir bataklığa doğru düşüyor. Dışarıdan görülünce böyle imrenilecek hayat yaşayan bir adamı bir saat intihar etmesin diye ikna etmeye çalıştım. Bunun tam zıttı olarak da hayalhanemde sürekli böyle insanların, buranın yoğunluğu, meşguliyeti, dertleri, sıkıntıları, yani hiçbir şey olmasa bugün huzurluyuz desek duvarın ortasından dam akıyor yani hiçbir şey olmasa. Böyle mutlu olduğumuzu düşündüğümüz zamanda bile hep Allah Azze ve Celle bir sıkıntı çıkarıyor ve şunu anlıyoruz. Hakikat yolunda gidenleri Allah 3 kere üst üste güldürmüyor. Yani bazen birincide bir gülüyorsun böyle ha falan diye böyle bir bakıyorsun sağa sola, iyi bir şey yok. İkincide ha ha falan bir daha gülüyorsun, ha iyi başıma bir şey gelmedi. Üçüncüde birinin ayağı gırtlağına giriyor mutlaka. Allah Azze ve Celle 3 kez üst üste güldürmüyor. Ama bunun neticesinde ne oluyor? Derdini dinlemek için denk geldiğimiz, buluştuğumuz insanların anlattığı dünyevi dertler bizim buradaki arkadaşlara artık dert olarak gelmiyor. Ne olmuş oldu yani? Zahmetin içindeki rahatı bulmuş oldular. Birinci örnekte rahat zahmette hakikati ortaya çıktı. Güya rahat bir hayat yaşayayım diye ruhunu hiç beslemeyen bir adamı bir saat intihardan dönmesi için konuşmak zorunda kaldım. İkinci örnekte ise zahmet rahattadır meselesini anladık. Sürekli bir sıkıntı ve problemle uğraşan insanların ruhları terakki ettiğinden dolayı dışarıda dert olarak insanların düşündüğü şeyler, boğulduğu sular onların artık topuğunu dahi ıslatmaz hale geldi. Makul ölçüde aç kalırsa vücutta onarım başlar. Yeni bir dil öğrendiğinde zihninde yeni hücreler ve yeni alanlar oluşmaya başlar. Belli ölçüde stres yaşarsan vücudun savunma ve onarım mekanizmalarını daha ciddi oyuna sokmaya başlar. Yani konforun bozuldukça, hayatında arıza çıktıkça tekamül eder, gelişirsin. Hayatta mücadele edeceğimiz veyahut bize arıza çıkaran bir şey olmadığında ise tefessüh ederiz, yani çürümeye başlarız. Önüne aşılacak bir duvar çıktığında mücadele edip duvarı aşmak yerine önünde oturup ağlamayla vakit geçirirsen Tefessüh eder, çürürsün. Ama insan genellikle kendisini, çevresini, geleceğini güvence altına alabileceği ve etliye sütlüye karışmak istemediği bir konfor alanına kendisini hapseder. İnsanın başına gelebilecek en büyük bela ise bu konfor alanından çıkmayarak uyuşukluğa saplanma belasıdır. Yanlış bir şey yapsan onu düzeltmek için giriştiğin mücadele muazzam bir tövbe sayılabilir. Ama şeytan otur bakalım şuraya rahatını bozma diyor ya, oturduğun yerden bir şeyleri düzeltebilme ihtimali yok. Uyuşukluk seni çürütür. Konforun başka bir kıyafet giymiş hali de kişinin en çok garantiye almak istediği mesele olan istikbal endişesidir. Ben geleceğimi lütfen garanti altına alayım. İnsan ne yapar en çok geleceğini garanti altına almak için? Memur olur. Kişinin memur olup geleceğini garanti altına alması aile için o kadar önemlidir ki o çocuğun ruhunu geliştirebileceği en önemli evrelerde asla gelişim sağlayabileceği alanlara çocuğu sürüklemez ve otur çalış, otur çalış, otur çalış da çocuğu memur yapmaya çalışır. Ahlak olmuş bu erteleme hastalığı olgunlukta da devam eder ve kişi eline gelen ilk parayla ne yapar? Ev alır. Daha önce hiç deprem yaşamamışsanız her şeyi eve yatırma kulağa biraz mantıklı gelebilir. Daha önce hiç deprem yaşamamışsanız. İnsan yarını öngörebilmenin rahatlatıcılığını iyi bir şey zanneder. Ama insan sistemi asla böyle çalışmıyor. Mesela sürekli aynı şeyi yersek bizde metabolik bir stres oluşturuyor. Sürekli aynı hareketleri yapmak kemik yapısını bozuyor. Dağlarda hiç hoplamayan bir çocuk denge sistemini nasıl geliştirebilir ki? Yeni evliler koltuk almaya gittiğinde o pufuduk koltuklar hemen dikkat çeker. Elinize bir kitap alın ve o koltuklarda okumaya çalışın. Maksimum 15 dakika dayanabileceksiniz. Ama sert bir sedirde önünüze rahle koyarak okumaya çalışın, dikkatinizi muazzam toplayacaksınız. Çünkü konfor devreye girince beyin devreden çıkar ve biz hemen dinlenip rahatımıza bakmak isteriz. En konforlu yer mezar. Uykunun en rahat hali. Çalışan bir duyun bile yok. Ama entropi yasası gereği orada çürürsün. Canlılık ise bir mücadeledir. İnsan denilen makine tam manasıyla anlaşılabilse asla hazlarda huzur ve mutluluk aramazsın. Rabbini memnun edebilmek için sünnet-i seniyeye ittiba ederek giriştiğin o zahmetli yolculukta nasıl bir mutluluk ve huzur olduğunu bilsen hayret ederdin. Gayeyi hayal ve ona giden yolda kişinin giriştiği o mücadele var ya, ölüyü dahi mezardan kaldırır. Şimdi sizden bir şey rica edeyim. Elinizi kaldırabildiğiniz yere kadar kaldırır mısınız?
Şimdi biraz daha kaldırmanızı rica ediyorum. Bir parça daha şöyle rica edeyim. Son böyle bir parça daha. Allah razı olsun. Şimdi aslında birinci verdiğim talimat çok kolay bir talimattı. Elinizi kaldırabildiğiniz yere kadar kaldırın. Ama siz hala bir dudak payı bıraktınız. İkinci de tekrar kaldırın diye rica ettiğimde bir parça daha yükselttiniz. Öyle değil mi? Üçüncüde biraz daha dediğimde bir parça daha kaldırdınız. Niye? Çünkü bir konfor alanımız var. Onu bozmak istemiyoruz. Şöyle bir dudak payı illaki bırakıyoruz Uğur, konfor alanında. Anlaman gereken şu. Konfor alanını bozmalı ve sonuna kadar mücadele etmelisin. Eğer bir kere ağladıysan 3 kere güleceksin. 17 katlı binan yıkıldıysa 18 katlısını yapacaksın. 55 kez düştüysen 56. kez ayağa kalkacaksın. Çünkü bazı savaşlar böyle kazanılır. Bir müşkül ve çözülmesi gereken bir sorun varsa beyin hemen ayılıyor ve onunla mücadele ederek gelişiyor. Tıpkı kol kaslarımızın ağırlık kaldırması gibi. Ama sorun ve dert yoksa anında çürümeye başlıyor. Tıpkı mezardaki gibi. Yani konfor bizi çürütür. Çünkü durgun bir deniz asla iyi bir gemici yetiştiremez. Selametle.